Ha, sen geri geri çık. Ver bana, ben geri geri.
Cici. Cici. Nerede? Burnu neredeymiş burnu?
Nerede burnu?
Burnunu göster.
Ah, gözleri.
Ay o gözü. Parmağını sokmasın.
Çit var mı? Ee, şu son köpekleri ve kedileri asla, asla dövüş ve deney amaçlı kullanmayacağınızı taahhüt ediyor musunuz?
E, Buraya benim e, ikinci gelişim. E, a- birkaç ay önce de gelmiştim. Karar verme aşamasındaydım. Ondan sonra ikinci, ya gayet büyük, güzel bir ortam. E, otuz metrekare falan alanları var. Böyle gayet geniş geniş alanları mevcut. on yedi aylık e, çocuğumuz var. E, hayvan sevgisiyle büyüsün diye e, barınaktan e, tercih ediyoruz. Pet shop'lardan almayı pek tasvip etmiyorum açıkçası. Şimdi ufak bir apartman dairemiz var şimdi. Golden'lar bunlar için uygun zaten. Tam ev köpekleri beraber oğlumla büyüyecekler inşallah.